Evet arkadaşlar, herkese selam. Uzun zamandır video gelmiyordu. Ve diyeceksiniz ki bu video ne? Yani. Evet, yeni bisiklet aldım. Rockrider. Şöyle büyütelim birazcık. EXPL 500. Bunun bugün tanıtımını çekeceğiz arkadaşlar. Yanımda Berat var bu arada. Gözükmek istemiyor kendisi. Zaten frenlerimiz Tektro'nun stok frenleri, stok çıkışı. Arka fren MT200. Bu güzel ama bunun balta bitti benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ya nasıl gösterebilirim? Böyle gösterebilirim. Balta direkt ya tutmuyor yani. Tutuyor da az tutuyor. O zaman buradan başlayalım. Geriye doğru gidelim. Maşamız SR Suntour'un bir maşası. 100 milimlik. Disklerimiz zaten Tektro. Ön fren Tektro. <clears throat> Teker stok. Bu jant stok. Bunun haricinde burada önde böyle bir koruma yapmışlar. Şöyle göstereyim. Bu bilmiyorum ya, pek hoş durmuyor bana göre. Yani kişiden kişiye değişir. Burada maşamızın kitleme ayarı, kitleme yok bu arada. Sertlik ayarını sadece ayarlayabiliyoruz. Şimdi maşayı gösterelim. Maşa güzel. Gayet iyi ya. Bence güzel. Kişiden kişiye değişir. Daha iyisi olabilirdi ama bu güzel. Gidonumuz gayet iyi. Onun haricinde evet bak söyleyeceğim arkadaşlar. Bunda koltukta sıkıntı yaşadım. Koltuk oynuyor buradan. Yani bu arada kadro medium kadro. Bisiklet ağırlık olarak gayet hafif. Onun haricinde <clears throat> ön tek yaprak. Bunlar zaten stok. Pedallar stok. Zincir stok. Dişi. Doğru. Dişi stok. Arkamız 9 ruble arkadaşlar. <clears throat> Gayet iyi bence. Bir dakika. <clears throat> Bu arada aktarıcı, kitlemeli aktarıcı buradan kitleyebiliyoruz. Rockrider Microshift marka bir aktarıcı. Başka ne kaldı? Başka selenin boyu. Bunu da bir gösterelim. Bu da önemli çünkü. Selemiz bu kadar arkadaşlar. Bunu atalım. Sele bu kadar. Gerçi zaten buradan 3 parmak içeri sokmak zorundasın. Çünkü yemiyor diye biliyorum. <clears throat> Gayet ya bilmiyorum, kullanışlı yani. Ben beğendim. Göstermek gerekirse iki tane bu arada suluk takma aparatı var. Onlar dikkatimi çekti. Bunlar ne bileyim gerekli mi? Bir tane olsa aslında yeterdi ama iki tane olması uzun yola giderken falan gayet mantıklı. Bu da Tektro'nun arkadaşlar. Stok zaten çıkışlı. Bir yakın çekim abi. <laughs> Gidon boğazı ne diyor bu? 5N 6M 5.6 milim diyebiliyorum arkadaşlar. Yanlış olmasın. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltin bu arada. Öyle bir şey yapalım bir de. Şimdi serte alalım. Bir de öyle bakalım. Sertte maşa. Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bu ön tarafın mandallı olması gayet iyi. Ve arka taraf da mandallı. <clears throat> Arka tarafımız da mandallı. Gayet iyi. Mesela tekerin patladı diyelim. Direkt aslında böyle yaparsan çıkartıp rahat yaparsın. Daha mantıklı. Onun haricinde pedalım kırık. Göstereyim. Pedalda sıkıntı yaşadım. O da büyük ihtimal benim kullanmamdan bağlı diye düşünüyorum. Buradan kırıldı pedalımız. Gitti. <laughs> Yani. Şimdi deneyelim, bir tek teker falan yapalım. Siz de görmüş olun. Tekerde falan bakın arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Ya teker yaparken tekerde gittiğimi anlamıyorum ya. Ya tekerde değilim gibi. O kadar rahat ki. Yani gayet güzel. Ben beğendim şahsen. Evet, bu videomuz bu kadar. Yani abone olup like atmayı unutmayın diyeceğim. Zaten her videoda söylüyordum. Onları tabii gizliye aldım. Artık bisikletten devam edeceğiz. Bundan ortalama bir ay sonra güncel olarak vloglar falan gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.